Dünya nüfusunun hızla artması, plansız endüstrileşme ve kentleşme, nükleer denemeler, bölgesel savaşlar, tarım ilaçları, yapay gübreler ve deterjan gibi maddeler, doğal kaynakların bilinçsiz ve aşırı tüketimi çevre sorunlarının artmasına neden olmuştur. Sonuç olarak kirlenen hava, su ve toprak, canlılar için zararlı olabilecek bir hal almıştır. Doğrudan veya dolaylı biçimde insan sağlığına ve çevreye zarar verecek şekilde alıcı ortama verilmesi sakıncalı olan üretim ve kullanım faaliyetleri sonucu ortaya çıkan her türlü maddeye atık denilmektedir. Atıklar, uygun olarak bertaraf edilmedikleri takdirde gerek içerdikleri hastalık yapıcı ve bulaşıcı maddelerle doğrudan, gerekse fare, sinek ve benzeri diğer canlılar için beslenme ve üreme kaynağı olması nedeniyle dolaylı olarak çevre ve insan sağlığını olumsuz etkileyebilmektedir. Doğrudan veya hayvanlarla bulaşabilen veba, kolera, dizanteri, tüberküloz, kuduz, sıtma gibi hastalıklar biyolojik olumsuzluklara örnek olurken, vahşi çöp depolama alanlarında oluşan sızıntı suları, gazlar insan ve çevre sağlığına fiziksel zararlar da verebilmektedir. Bu nedenle atıkların çevre ve insan sağlığının korunması açısından düzenli biçimde bertaraf edilmesi ve uzaklaştırılması gerekmektedir. Evsel ya da endüstriyel atıklar düzenli ve sağlıklı şekilde bertaraf edilmediği zaman çok ciddi çevre sorunlarına neden olabilmekte ve insan sağlığını tehdit etmektedir.